Ben Profesör Doktor Meral Kozakçıoğlu Özekici. Tüm izleyenlere merhaba, iyi günler diliyorum. Bugün sizlere boyun kireçlenmesi hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Kireçlenme 40'lı yaşlardan itibaren bulgularını vermeye başlar. Boyun omurlarında da 40'lı yaşlardan itibaren kireçlenme başlar. Özellikle boyunda fıtığı olanların kireçlenmesi de olduğu zaman boyun ağrısı şikayetleri daha da yoğun olur. Bazı durumlarda daha erken yaşlarda da boyun kireçlenmesi ortaya çıkabilir. Kireçlenme ekleme gelen darbe sonrasında daha yoğun olarak ortaya çıkmaktadır. Örneğin çocukluk yaşlarınızda ya da gençlik yaşlarında getirdiğiniz bir takım kazalar, travmalar, darbeler boyun omurları üzerinde daha yoğun kireçlenmelerin ortaya çıkmasına yol açar ve boyun omurları genişler. Kanal darlıkları ortaya çıkar. O kireçlenmeler kanalları da tıkatabilirler. Örneğin kireçlenme çok yoğun olursa ve boyun fıtığı ile beraber de olursa ağrının yanı sıra baş dönmesi, kulak çınlaması, vertigo gibi sorunları da ortaya çıkartabilir. Özellikle ileri yaşlarda da kireçlenme daha çok artarsa vertebrobasiler arteri de bası altında bırakarak denge sorunlarına yol açar. Boyun kireçlenmesi olanların glikozamin, kondroitin gibi ek takviyeler alması çok uygun olur. Ve yanı sıra da boyun sırt kaslarının güçlü olmasına dikkat etmek gerekir. Dolayısıyla boyun fıtığı olanların muhakkak bir fizik tedavi uzmanına müracaat ederek kireçlenmeyi engelleyici ilaçlar alması ve boyun kaslarının güçlü olmasını sağlayan egzersizleri de düzenli olarak yapması gerekir. Hepinize sevgiler.